Burada toplanmamızın nedeni aslında beş güne yakındır seçim yapılmış olmasına rağmen hala mazbatanın alınmamasıyla ilgili bir biraz bilgi vereceğim. Ee, Salı günü saat üçten beri aslında biz ilçe seçim kuruluyla yapmış olduğumuz istişareler, istişarelere rağmen e, bir türlü her ne sebepse bilmiyoruz ama e, mazbatayı alamıyoruz. Dün yapmış olduğumuz e, bir görüşmede e, ilçe seçim kurulu başkanımızın bize vermiş olduğu e, tarihi ve saat bugün saat dokuz buçuk on arasıydı. Ama bugün saat dokuz buçuk onda gittiğimizde Yüksek Seçim Kurulu'nun önce çalışanların yanına gittiğimizde bize Seçim Kurulu Başkanımızın bize vereceği talimat doğrultusunda mazbatayı verebileceğimizi, sonrasında da bizler İlçe Seçim Kurulu Başkanımızla yapmış olduğumuz görüşmede Seçim Kurulu'nun bize yapmış olduğu açıklama aynen şöyle arkadaşlar. Birincisi bir güvenlik nedeninden kaynaklı, ikincisi personelimin eksikliğinden kaynaklı. Bunu yarın sabah saat dokuz ya da dokuz buçuk arasında ancak verebileceğini. Bu ikinci bir görüşmede ikinci bir erteleme olarak görülmesi lazım. Bir dün bir de bugünkü erteleme. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sadi Başkan'ın yapmış olduğu açıklama salı günü saat üçe kadar. Eğer herhangi bir ilde bir itiraz yok ise üçten sonra mazbataların verilmesi. Bugün hepimiz de biliyoruz, Türkiye'nin birçok şehrinde bu mazbatalar eğer itiraz edilmemişse veriliyor. Esasen yapmış olduğumuz görüşmede başkana söylediğimiz şeyler seçim süreci boyunca hiçbir güvenlik sorunun olmadığını, bugün de böyle bir sorunun olmayacağını, Dersim halkının aslında bu mesele, bu meselede ne kadar vicdanlı, ne kadar duyarlı olduğunu hepimiz biliyoruz dedik. Ama bu sizin tarafınızda seçim kurulunda personel olmaması ya da güvenin olmaması gibi bir açıklama yapmanızın doğru olmayacağını, Dersim halkının vicdanında yer edinmeyeceğini, Türkiye halklarının vicdanında yer edinmeyeceğini, bugün de bir basın açıklamasıyla bunu teşhir edeceğimi söyledim. Değerli dostlar, bunu bilmeniz lazım. Seçim yasasında seçim kurulu, seçim e, yapıldığı günden beş gün sonra belediye meclis toplantısının yapılması gerekiyor. Yasadır, hukuktur. Yani hukuka uygun davranıyoruz. Yani yarın bizim seçim e, kurulundan beşinci günde olmasından kaynaklı belediye meclis toplantısı yapmamız lazım. Ama bugün bu meclis toplantısı engelleniyor. İkincisi, seçim süreci boyunca devletlerin aslında kurumsal olarak bu sürece kendini hazırladığını, güvenlik meselelerini, personel meselelerini önceden planlaması gerektiğini düşünüyoruz. Öyle olduğunu da düşünüyoruz aslında. Hani bugünkü baktığımızda böyle bir sorun olmadığını da görüyoruz. Ama bugün bu görevi ihmaldir. Bu görev, görevi ihmal etmek suçtur. Yani Salı günü saat üçten sonra Yüksek Seç İl Seçim Kurulu bu mazbatayı vermesi gerekiyor. İtiraz yok ise. Ama gelinen aşamada maalesef görevi ihmal ediyor ve bu arkadaşlarımız bir kamu kurumunun uzun bir süreden beri dört gün beş gün boş bir şekilde yönetilmesinin, boşluğun oluşturulmasına neden oluyor. Görevi ihmal ettiğini söylemek istiyoruz. Biz Türkiye halklarının, Dersim halkının vicdanına bırakıyoruz bu işi. Bunu mahkum ediyoruz ve önümüzdeki günlerde bu görev ihmale dair eğer yasal, hukuksal bir e, ihmal söz konusuysa da yasalar doğrultusunda bunun suç duyurusunda bulunacağımızı da burada deklare etmek istiyoruz. Yani bugün dört gündür, beş gündür halk Dersim'deki belediye ne zaman alınacak? Burada biz kendi belediyemize nasıl gireceğiz? Burada belediye kapıları nasıl açılacak? Buradaki bu mevcut durumun nasıl düzelmesine dair bir beklenti içindeyken keyfi tutumlar doğrultusunda, keyfi tutumlar doğrultusunda özellikle bunu belirtmek istiyorum. Çıkıp ben kendi yetkimi kullanarak bugün de ertelemek istiyorum diyen bir ilçe seçim kurulunu Dersim halkının vicdanına mahkum ediyorum. İyi ki geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Söz yetki karar Dersim halkına.